Vay ulan be. Vay vay vay. Vay ay gel. Aman.
Günaydın. Dünyanın en yakışıklı komiseri.
Vay be. Vay ulan be. Vay be.
Vallahi komiserim yani bu gazeteciler de iyice sapıttı yani. Yani vay be diye haber olur mu? Hiç değilse bunun içeriğini yazmaları lazım ki biz de anlayalım değil mi komiserim?
Evet Faysal, Güney Afrika'da bir polis memuru kaç lira maaş alıyor biliyor musun sen he?
Güney Afrika'da mı?
Güney Afrika'da evet.
Ben nereden bileyim komiserim?
Tabii nerede bileceksin? Bin dolar Faysal. Düşünebiliyor musun? Bin Amerikan doları.
Vay be!
Vay ya.
Vay vay vay! Allah! Bin dolar! Komiserim Güney Afrika'da polislik yapmak varmış vallahi.
Vallahi.
Bin dolar! Komiserim ben on tane jop alırım on dolardan. Geri kalan parayı da bir güzel yerim onu.
Oo. <laughs> Bunlar ne bunlar?
Bunlar arananların listesi, dosyası komiserim. Bunları genel müdürlükten gönderdiler.
Hay Allah ulan şuraya bak be. Ya bu memlekette on kişiden dokuzu aranıyor ya.
Vallahi aranıyor komiserim ya.
Şuraya bak. Hırsızlar, katiller, teröristler.
Dolandırıcılar, asker kaçakları, yani aranmayan yok vallahi.
Vallahi ya.
Aa, aa, aa!
Ne oldu?
Komiserim! <laughs> Gülazer'in adı var burada.
Ee, niye şaşırıyorsun Faysal ya? Oğlum kadın hırsız. Yani kendisini arananlar listesinde değil de Oscar alacakların listesinde görecek değiliz herhalde değil mi?
Ama komiserim Gülazer e, asker kaçağı diye aranıyor.
Saçmalama Faysal. Ülkemizde kadınlar değil erkekler askerlik yaparlar Faysal. Herhalde sen dosyayı ters tutuyorsun evladım.
Hayır komiserim düz tutuyorum vallahi. Bakın işte burada ismi yazıyor. Buyurun bakın. Vallahi bakın Gülazer.
Faysal, Faysal, Faysal. Aa, aa, aa. Ya gerçekten Gülazer Öz Şokşak diye yazıyor burada ya.
Evet komiserim bakın adı tutuyor, soyadı tutuyor, adresi tutuyor, doğum tarihi, yeri. Vallahi komiserim bu Güle bizim Gülazer. Yani herhalde nüfus müdürlüğünde bir yanlışlık yapmışlar.
Evet ya. Tabii ya. E, askerlik şubesindekilerin de gözünden kaçınca... <laughs> e, yoksa kadın olduğunu bilselerdi askeriye çağırırlar mı değil mi?
Ah komiserim ah, şu Gülazer erkek olsaydı. Tutup kulağından gönderirdik askere küspeyi.
<laughs> Ya.
Komiserim düşünebiliyor musunuz? Gülazer faktörü olmadan polislik yapmak ne güzeldir.
Harika, harika bir şey olurdu Faysal. Hem acemi bölüğünde intikamımızı da alırlardı alçaktan.
Ah, hem de nasıl alırlardı biliyor musun komiserim?
Evet.
Ah! Yeter ki erkek olsaydı.
Evet. Fakat boş ver neyse Faysal. Zaten bizim şansımız olsaydı Güney Afrika'da polis olurduk.
Neden olmasın komiserim?
<laughs> Ne diyorsun Faysal sen? Kafayı mı üşüttün? Bu saatten sonra nasıl gideriz oğlum Güney Afrika'ya? He?
Hayır komiserim, onu demiyorum. Yani Gülazer'den bahsediyorum. Şimdi Gülazer'i asker kaçağı olarak aramıyorlar mı? Biz kulağından tutalım gönderelim askere. Bir yanlışlık varsa orada hallolur.
Sahi ya Faysal. <laughs> İki üç hafta hiç olmasa anlaşılana kadar rahat ederiz, öyle değil mi?
Belki de iki üç ay, belki de altı ay. <laughs>
Bakarsın hiç çakılmaz. İki sene, bir sene Gülazer'den kurtuluruz ha.
Ne dersiniz komiserim?
Çok akıllısın Faysal. Böyle bir tatile gerçekten çok ihtiyacımız vardı. <laughs>
Komiserim emredin hemen gidip Gülazer Özşorşak'ı yakalayıp geleyim.
Kurbanınız olun komutanlar. Alın şu kızları askere. Alın şu Gülazer Şoşak'ı askere. Komutanlar.
Abi bu sefer gerçekten masumum ben komiserim medyatikim. Yani ne hırsızlık yaptım ne dolandırıcılık yaptım. Ben böyle yolda her zamanki gibi yürürken na bu Faysal'ım aramım yolumu kesti, bana akçağızlarımı saymaya başladı.
Ee, sen ne diyorsun bu işe bakalım Faysal ha?
Aman ne diyecek, her zamanki gibi yalan konuşacak eşkıya.
Yok, şimdi burada Gülazer haklı komiserim. Çünkü yakalandığı zaman herhangi bir hırsızlık falan yapmıyor.
Ah, na bu antropoza girmiş komiserim iki telli.
Niye Gülazer?
Benim bildiğim Faysal bu kadar dürüst ve samimi konuşmazdı. Vallahi ağzına sağlık Faysal'ım esrarengizim. E, e, madem olay aydınlandı e ben de artık gideyim değil mi? Kalın sağlıcakla.
Ya hop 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 hop, nereye gidiyorsun bakalım ha?
Aa, abi sen az önce demedin mi masumsun diye? E ben de artık ait olduğum yere giderim değil mi? Sineyi millete dönerim. E?
Ben masumsun demedim. Yakalandığı zaman iş üstünde değildi dedim.
Abi sen de yani ikilemde misin nesin, ben bir şey anlamadım. Sen bir şey anladın mı komiserim Pazar Ekim? E ne demek isterim bu kraker?
Merkezimizde senin asker kaçağı olduğun bildirildi Gülazer. Onun için seni tutukluyoruz.
Bu gece gönderiliyorsun, yola çıkıyorsun. Yarın askeri mahkemeye çıkacaksın. Ondan sonra da birliğine teslim edileceksin.
Ne? Askeri mi? Birlikim mi? Aa, yuklama mı?
Evet, e, özet olarak böyle de söylenebilir.
<laughs> E vallahi Gülazer, yani sen şimdi şu askerliği gidip zamanında yapsaydın.
Ya.
E bu yaştan sonra askerlik yapmak sana biraz zor gelecek.
Evet.
Ne?
<laughs>
Abi ne gülürsünüz delirmiş Yunus balığı gibi.
E?
E, ben kadınım bilmez misiniz be? Ne askerliği ne yoklaması?
Öyle mi, öyle mi? Peki bu belgeler ne ha, belgeler?
Ha, sen şimdi yani koskoca devletin koskoca belgelerine yalancı mı diyorsun? Başla komiserim.
Sus, sus diyorum bakayım. Ulan dua et ki şu anda silahlı kuvvetlerin malısın. Yoksa ben sana gösterirdim devletin belgelerine hakaret etmenin ne demek olduğunu.
Abi siz de bilirsiniz ki komiserim hipermetropum. Ben de bir özbeöz kadınımdır be.
Hadi orada be! Belgeler ne olacak peki bu belgeler ha?
Bizim için önemli olan devletin belgeleridir.
Evet.
E abi açtırmayın bana uramı buramı.
Ben...
Hı, ha, şimdi devletin polislerinin karşısında bir de striptiz ha.
Hmm. Eğer göstereceğim bir şey varsa e, şeyde askeri hastanede gösterirsin, anladın mı sen?
Abi kulağınızın kirini yiyeyim. Vallahi beni, beni göndermeyeceğiniz değil mi?
Bırak, bırak komiserimi.
Ya, yapma.
Askere bu halimle, bu kadın halimle bırakamam abi.
Ya bırak komiseri, bırak. Bırak komiseri.
Vallahi. Bütün her şeyde beni bırakmayasınız ne olursun.
Ye bu komiseri, ye.
Hayırlı askerlikler Gülazer.
Lan ne oluyor lan? Lan bırak lan.
Aslan asker.
Lan ne oluyor lan? Ulan bırak kolumu. Kolumu bırak oğlum.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ulan bıraksanıza beni.
En büyük
Bıraksanıza beni karpuz kabukları bırakın.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ulan siz şakadan da mı anlamazsınız? Her şakanın bir adli hududu vardır. Ulan bırakın dedim size be.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Vallahi billahi tepenize pırtlayacağım şimdi. Ulan bırakın beni. Ulan kurbağa kılıklılar.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Vallahi işleyeceğim tepenize. Vallahi işleyeceğim. Bana bak komiserim, düzenbazım. Geleceğim. Dönüşüm muhteşem olacak. Senin de hakkından geleceğim. Faysal'ın parsadanım senin de.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Ulan bırakın beni. Ulan bırakın.
Ya Faysal, birkaç günde olsa kafamızı dinleyeceğiz artık.
Ya komiserim size bir şey söyleyeyim mi? Yani vallahi şu ordudaki subay ve astsubaylara da acımıyor değilim.
<laughs> Yani Faysal, ben de kendi kendime vicdan azabı çekiyorum ama e ne yapalım, biraz da onlar uğraşsın. <laughs>